Süper David'e, Süper David'e hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba.
Selam David.
Merhaba.
Selam Berke.
Selam.
Bugün Oreo Challenge'ı yapıyoruz.
Bak
Tabakta kaç tane Oreo'muz var Berke?
Baba.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
on iki tane Oreo'muz var.
Oo.
Şimdi gözleriniz kapalı bir şekilde bir taneyi seçip yiyeceksiniz. Ee, Oreo'ların içinde tuzaklı olanlar var. Bazılarının içinde e, krema yerine başka şeyler var. Biz onun video öncesi Oreo'ları ayırdık. İçindeki kremayı çıkardık. Başka bir şey sürdük. Siz tabi görmediniz ne olduğunu. Şimdi bakalım. Ee, gözlerinizi kapatın. Ben de tabağı çevireyim. Belki ayarlamıştı kendine bir tane. Gitti şimdi hemen. Seçin birer tane. David seçti. Sen de seç. David yemeye başladı bile. Tabi bunların yarısı normal Oreo'lar. Hepsini değiştirmedik. Aç, gözlerinizi açabilirsiniz.
Benimki normal çıktı.
Normal mi çıktı? David'inki de normal herhalde.
Evet.
Oo, ilk tur başarılı geçti. Bakma Berke. Tabağa bakma. Tabağa bakıp seçiyorsun sen.
Şunu bu.
David, güzel mi Oreo'lar? David, onu bana ver. <laughs> Bana ver, devamını ben yiyeyim. Sen çok geç yiyorsun. Ver yiyeyim. Bana ver. <laughs> Tamam hadi çabuk ye ama.
Çabuk.
Sen bir orayı böyle yersen videomuz yarım saat sürecek. Çabuk ye. Diğerinin yarısını ben yiyeceğim ama. Seni beklersek güzel. <laughs> Oo, beğenmiş. Evet, gözlerinizi kapatın. Bir tur daha atalım. Seçin birer tane.
Bu bütün.
Hmm.
Yine mi normal Oreo'lar çıktı?
Benim.
Çünkü. Nam nam nam.
Hmm.
David bakayım, seninki de normal mi?
Bak.
Kaç tane normal var?
Bu bu.
Hı, al. Al yerine al, devam et.
Hadi ye, hadi ye David.
İçim.
Düştü, onu da ağzına at, ağzına at. Evet. <laughs> Ne oldu David? Mayonez mi çıktı içinden? <laughs> Onu da ye. Onu da ye. Evet, David mayonezliği buldu. Önce ne olduğunu anlamadı bir. Yüzünü buruşturdu. Evet. Berke seç bir tane. İnşallah sana ketçaplı çıkar belki. Ağzına at, hadi ağzına at.
Aa.
David sen de seç bir tane. Fare gibi kemirme. Bir kere de ağzına at.
Aa.
Ne oldu Berke?
İçinde bir şey var da anlayamadım şu an.
<laughs> Bir ye bakalım. <laughs> Ye ye ye. Yut. Yut diyorum ya. Hepsini at ağzına. At ağzına, at at. <laughs> David seninki nasıl? Bakayım. Bunda bir şey var mı? Aa, bunda bir şey yokmuş. Bunu ben yiyeceğim. Hadi birer tane daha seç. Seç David.
Beş.
Berke ne vardı içinde?
Anlayamadım. Tozlu bir şeydi.
Hardal olmasın.
Hardal.
Bir tane daha seç, al.
Yo, beyaz bir şeydi.
Tamam. Veya hardal sarı gerçi.
Biliyorum.
Al al bir tane daha al. Evet.
Hardal çıktı.
Hardal mı çıktı? Bu seferki hardal mı?
Öyle gözüküyor.
He? Hadi ye bakalım.
En sevmediğim şey bu ya.
<laughs> Yiyeceksin.
Ama ya.
Hepsini ağzına at bir kere de.
Su içebilir miyiz?
Hayır.
Ya.
Bitene kadar su yok. David bakayım.
Hardalın tadını pek sevmiyorum.
<laughs> Hardal olur mu ya? Hardal çok güzel. At ağzına, at at.
<laughs> Tadı ama tadı kötü işte.
Hepsini at bir kere de gitsin. Tamam işte bir kere de bitsin. Sana su getireyim hadi.
Aa. <laughs> Zengin ne biliyor tadı.
Ya var.
Al. David numara yapma. Sen de mi su istiyorsun? Numaracı. Ne oldu Berke? Hardallı Oreo iyi değilmiş değil mi?
Sevmiyorum orada.
Bir tane daha hardal var ama içinde.
Tane.
Hadi ye bakalım David.
Aa, bu ne?
Ne o? Var mı içinde bir şey?
Bu bu. Aa, bu ne yok.
Hadi ye bakalım, ye ye ye. Hadi Berke bir tane daha al. Bu sefer de hardallıyı bulma ama. Yine mi hardal?
Doğru.
Ver bakayım.
Bilmiyorum, içinde sarı bir şey.
<laughs> Evet, bu da hardallı. Sen başka bir tane seç.
Yok. Bu da ne?
David seninki orada bak. Sen bitirmedin hala onu. Bitir.
İçinde bir şey var gibi ya.
Aa.
Açmak yok. Ye hadi ye. Yok mu?
Aa, bu bu.
Ne var onun içinde David? Mayonez mi var?
Buldum.
<laughs> Ketçap var. Hadi ye hadi ye.
Ben başka yiyemeyeceğim.
Son bir tane orada, onda bir şey yok, onu yersin. David ye onu.
Var mı?
Ye onu. Al bunu ye o zaman.
İşte.
Tabaktakine görüşürüz diyor. Yemeyecek herhalde.
Aa, bu buldum.
Onun içinde bir şey yok. Ye ye. Hardal var sadece. Su içme yarışması yapmıyoruz ya. Oreo yiyoruz. David bitir onları. O ikisi senin. Belki bir kere de ağzını at bence. Hiç riske girme.
Ben bir numara
Al.
Aa, bunu yok.
Onda da mı var? Hadi onu ye David.
Yok bu.
Ye hadi ye.
Bu. Ben.
Ver onu ben yiyeceğim. Hardallıyı ben yiyeceğim. Ver. Ver hardallıyı ben yiyeceğim. Siz sizden
Ne oldu baba?
Ama David yarım bıraktı onu.
hmm. Hardallı o kadar da kötü değilmiş ya belki.
Benim için çok kötü.
Yok.
Ama evet.
Güzel değil yani.
O yok.
Bitti mi suyun?
Evet. Şu
Otur otur otur.
o kadar. Ben kadar ben şu.
Evet, Oreo Challenge'ını ikiniz de kaybettiniz.
Aha bu var. İşini
O sonuncusunda ne var Berke?
bu bir
Hmm, barbekü sos.
Ver onu da ben yiyeceğim. Hiç tadı hissedilmiyor bile.
bu şu bu şu bu bu şu ne bu şu bu
En kötüsü hardallı olandı. Challenge'ımızın sonuna geldik. İki tane kaybedenle videomuza veda ediyoruz. Bay bay.
Bye bye.